Alo. Çıktı mı? Kusura bakma Ezel, acil bir iş çıktı. Ezel, senden bir şey isteyebilir miyim? Benimle gelebilir misin? Korkuyorum buraya yalnız gitmeye be.
Ali'yi al o zaman yanına. Ali'lik bir şeye benziyor.
Ali'lik bir şey yok. Ali'nin sağ solu belli değil şimdi. Sen öyle değilsin. Sakinsin. Hem sen benim en iyi arkadaşımsın ya.
Tamam, Ali ayıp olmazsa gelirim.
Karım beni aldatmıyor diyorsun yani. Ortak, benim hislerim de çok kuvvetlidir. Karımı da iyi tanırım. Niye böyle bir hisse kapılıyorum?
Belki istiyorsundur da ondan.
Aldatmasını mı?
Aldatmasını. Başka biri olsa gider bulursun onu, tehlikeyi ortadan kaldırırsın. Karın da sana geri döner.
Ama öyle biri yoksa?
O zaman karın başkasına gitmiyordur. Gidiyordur sadece. Temelli gidiyordur.
Senden korkulur. Karıcığım, neredesin? Hiç. Özledim. Neredeyim dedin?
Hiç, alışverişe çıktım.
Geleyim mi yanına? Yemek falan.
Yok, parka gideceğim.
Öyle mi? Ne yapacaksın parkta?
Can seviyor, arkadaşları var.
Öyle mi? Can yanında mı?
Yanımda canım.
Versene bir konuşayım.
Sandviçini yiyor şimdi. Sonra biz seni arayalım mı?
Tamam canım. İkinizi de öpüyorum. İkinizi de seviyorum. Keşke haklı olsaydım be ortak. Ne kadar güzel görünüyordu değil mi? Ah benim melek yüzlü, şeytan gözlü sevgilim.
Gidiyor. Takip etmeyecek misin?
Unutamaz mıyız? Hiç olmamış gibi yapamaz mıyız?
Yaparız. Ya da o herifi bulup, canına okuyup karını geri alabiliriz.
Hadi.
Cengiz, doğruysa niye yapıyordur sence?
Biz onunla çok kötü bir şey yaptık Ezel. Affetmiyor beni. Affetmeyecek.
O yaptığınız şey kimin suçuydu?
İkimizin de.
Kimin fikriydi ama?
Onun fikriydi. Hepsi onun fikri.
Akşam oldu, bu adam gelmeyecek. O zaman biz onun yanına gideriz.
Ne yapıyorsun?
Ya farz et ki arada ben bu parka gelirim. Farz et ki Eyşan'a rastladım. Sonra havadan sudan konuştuk. Farz et ki ağzını aradım.
Cidden yapacağım mı? <laughs> Sen nasıl bir adamsın ya Ezel? Ortak yıllar sonra birine güveniyorum ha. Sen benim içimdeki iyi adamı buldun çıkardın.
O zaman siz ikiniz sohbetleyin, geliyorum ben.
Dikkat et ha. Çok cindir Eyşan. Çok.
Beni de o kadar hafife alma ortak. Yerinde olsam çıkarmam onu. Cengiz burada bizi gözetliyor.
Niye?
Onu biriyle aldattığından şüpheleniyor. Ben de ağzını aramaya geldim. Söyle bakalım. Kimle aldatıyorsun Cengiz'i? Bir arkadaşım var, bir kadın. Onun bir sorunu var, senden bir fikir almak istiyorum.
Bu aralar pek kimseye yardım edebilecek durumda değilim.
Bu kadına kesinlikle yardım edebilirsin. Bu kadının görünüşte mutlu bir evliliği var. Çocuğu var bir tane. Onu seven bir kocası var. Evi, arabası, parası, oteli.
Problemi neymiş kadının?
Yeni fark ediyor ki aslında bu kadının hiçbir şeyi yokmuş. Kocası onu aldatıyor. Her şeyi ipoteklemiş. Yalan söylemiş, yemiş paraları. Beş parası yok yani. Mutlu değil. Kimsesi yok.
Yok canım, o kadar da değil. Bence biraz abartarak anlatmış kadın sana.
Bana anlatmadı, ben kendim öğrendim. Kadının babası onu yine terk etmiş. Teyzesi yeni ölmüş. Hayatında en çok sevdiği insan Ömer.
Yeter hadi, tamam.
Ömer ölürken bile affetmemiş onu. Hayır, kadın abartmıyor. Tam tersine gerçeği saklıyor benden.
Saçmalıyorsun.
Ha unuttum. Bir de kadının garip bir şekilde çekildiği bir adam var.
Serbest miymiş bu adam peki? Bir sevgilisi bir şey yok mu?
Var.
Onlar daha da yakınlaşmamışlar mı son zamanlarda?
Adam kadına yaklaşmak için girmiş kızın hayatına. Şimdi pişman, geri dönmeye çalışıyor. Arkadaşlığını kazanmaya çalışıyor kızın.
Uzaktan pek öyle görünmüyor ama.
Adamın kalbinde sadece tek bir kişi için yer var. Bu kadın için. Adam bu kadından başka hiçbir şey düşünemiyor günlerdir.
Biraz saplantılı bir şeye benziyor.
Öyle. Adam kadını istiyor. Her şeyi bırak bana gel diyor.
Gidemez Ezel. Hiçbir yere gidemez. Kadının sevdiği her şey var burada. Hiçbir yere gidemez. Ne kadar isterse istesin gidemez. Hayal o.
Biliyorum. Biliyor, adam biliyor. O yüzden tam vazgeçmişti ki kadının aklına bir şey geliyor.
Yapmasın. Her ne geliyorsa söyle yapmasın.
O yüzden sana soruyorum. Kadın şunu fark ediyor. Aslında gitmesi gerekmiyor. Aslında hiçbir yere gitmesi gerekmiyor. Her başı sıkıştığında kaçmış, yeni bir hayat kurmuş bu kadın. Bir anda dank ediyor. Bu sefer yeni bir hayata ihtiyacı yok. Tek gereken şey hayatında sevmediği, istemediği bir şey var. Onun gitmesi.
Cengiz.
Bilmiyorum, isim vermedi bana. Ama şöyle dedi. Kocam aradan çıksa, onun yerine bu adam olsa, zaten otel fikri de onundu. İkimiz bu işi çok daha iyi yaparız dedi.
Duymak istemiyorum.
Eyşan, ben sana sevgili olurum. Ben Can'a baba olurum. Ben Bahar'a arkadaş olurum. Olurum. Uğraşırım ama olurum. Senin kaderin Cengiz değil. Benim. O hayat zaten içine benim girmemi bekliyor. İlk andan beri fark etmedin mi? Ha? Bir düşün Eyşan. Bir hisset. Bu hayat ikimizi bekliyor. Cengiz fazlalık.
Delirmişsin sen. Cengiz senin de arkadaşın.
Ben değil Eyşan, bu adam. Umrunda değil. O kadar aşık ki gözü hiçbir şey görmüyor.
Bu kadını bile mi?
Aşk bu.